Ebru Kaman, 2 yıldır özel eğitimdeyim. Özel eğitimde rehber öğretmen olarak çalışıyorum. Sonuna kadar yaşıyorum. Böyle bütün iliklerime kadar yaşıyorum. Yani belki mesleğimin başında olmamdan kaynaklanıyor. Hani okulum biteli 6 sene oldu ama 2 yıldır ben özel eğitimdeyim. Sonuna kadar yaşıyorum. Gördüğümde yüreğim önce bir cız ediyor yani kesinlikle onu yaşıyorum ve ne yapıyorsam bırakıyorum. Kafede olayım, parkta olayım ya da yolda yürüyeyim. İlla ki giderim, sorarım. Hani siz kimsiniz, nerede oturuyorsunuz, kaç yaşındadır, ne sıkıntısı vardır. Yani mutlaka öğrenirim.
Öğretmen gezerim ben
Benim için öğrencilerimin aileleri için de keşke diyorum hani şöyle bir imkanım olsa bu veliye şunu yapsam, öbürüne onu yapsam. Çünkü yaşadıkları ortamları, işte maddi durumlarını hepsini böyle göz önüne aldığımda duygusal bir insan olmamı da işin içine katarsak apayrı bir şey oluyor. Yani ülkemizde çalışan, yani bu özelde ya da işte devlette çalışan öğretmenlerimizin hak ettiklerini aldıklarını ben düşünmüyorum.
Bu Türk genci.
Bir öğrencim vardı. İlk başladığım anda ilk gün o öğrencimi gördüm. Hem zihinsel hem bedensel bir engeli vardı ve bir saldırgan tavırları falan var. Çok korkuyorum, aşırı korkuyorum. Yaklaşamıyorum. Zaman içerisinde işte yaklaşmaya başladım. İşte oturup sohbet etmeye başladık yani onun anlatabildiği kadarıyla. Ve birkaç ay geçtikten sonra bu öğrencimin gelip bana sarıldığını, mesela kendisi su içiyor bardaktan, bana da su içirmeye çalışıyor. Bazen çünkü görüyorlar mesela, üzülüyorum, bir şeye şahit oluyorum, üzülüyorum. Bu sefer onlar benden çok üzülüyor. Bu sefer onları üzdüm diye üzülüp ben başlıyorum bir daha ağlamaya.
Her demdeyim her yerde.
Gün içerisinde hiç anlamıyorum o yorgunluğumu ama eve giriyorum, adım attığım andan itibaren inanın yemek yiyecek gücü bile bazen bulmuyorum.
Bile Öğretmen
Yani özel bir şey yapmıyoruz biz bağlamak için. Buradaki çocuklar gerçekten hassaslar. Kimin samimi, kimin yapmacık olduğunu çok iyi biliyorlar. Yani hissediyorlar herhalde, o elektriği alıyorlar. Ben de aynı şekilde onlardan alıyorum ve yani müthiş güzel şeyler çıkıyor böyle ortaya.
Yılmaz yürür bu Türk genci.
Evet, yani özel çocuklar, ilgilenilmesi zor olan çocuklar, ilgi isteyen, sabır isteyen, emek isteyen, başlı başına yani gönül işi diyorum ben özel eğitime. Her insanın yapabileceğine inanmıyorum.
Öğretmeye çalıştığınızın karşılığını gördüğünüz anda ne hissediyorsunuz?
Hı hı. İşte diyorum ya bu. Dediğim şey bu anlatılmaz, yaşanır işte diyorum ya, bunu gidip başkalarıyla da hani paylaşıyorum. Ama yapamadıklarında da ben kahroluyorum, ne yapacağımı şaşırıyorum.
Pusu kursa
En büyük sıkıntım yetişememek. Keşke imkanım olsa daha çok insana yetişebilsem. Yetişeceğiz. Yani benim en büyük sıkıntım bu, insanlara yetişememek. Yani bir şey olmalı, sihirli değneğim falan olmalı, hepsine dokunmalıyım.
her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceği. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Ebru Kaman öğretmenimize 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla bu plaketi tüm öğretmenlerimiz adına takdim ediyorum. Büyük önderimiz Atatürk'ün de söylediği gibi öğretmenler, gelecek nesiller sizin eseriniz olacaktır. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek olan sizlersiniz sözünün yaşandığı, yaşanacağı bir gelecek ve Türkiye diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun.
Sağ olun.
Sağlar yine. Benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar.